Arkadaşlar tekrar merhabalar. Gulfstream Park tablo çalışmalarım da bitti. Burada da tespit edebildiğim safkanları aktarmaya çalışacağım sizlere. Birinci koşu maiden dişi 4 nolu safkan kalite handikap puanıyla grubun üstünde kazanması normal sonuç olur. 5-6 bu atı geçebilecek kaliteye sahip değil mi? Bu at koşmazsa 5 ve 6 bu atın yerine geçebilir. 7 çok sürprizde çıkmış durumda. Geçiyorum. İkinci koşu şartlı 3 yukarı. Burada çıkan atlar ve çim değişiklikleri olabilir. Pist değişikliği. Çıkan atlar mutlaka olacaktır. Dikkat edersiniz. Tablodan gene ona yerlerine diğer kalitede kalan atları ekleyebilirsiniz. Önerim bu olsun. Şartlı yarışta 4 yaşının avantajı olan 73 kalite puanı ile uygun, kendisine uygun grup bulan bakın. Bu Altınoğlu Safkan yarışta benim favorim. Mutlaka kuponlarınızda olsun arkadaşlar. Sürpriz yapar böyle safkanlar. 7-3-1 diğer önereceğim safkanlar ki bütçeniz oranında değerlendirebilirsiniz. Geçiyorum buraya. Üçüncü koşu şartlı mücadele. Burada da kazanç bölgesinin büyük kalitede kalan atı 2 nolu safkan. Grubun iyi yerinde, kalite olarak iyi yerinde kaldı. Favorimdir, öneririm. 8 yaşında dezavantajlı olsa da bu safkan iyi koşuyorlar daha doğrusu. 6 buranın en kaliteli safkanı, kendine uygun grup bulmuş. Yarışta olur, iyi yerlerde bitirebilir, dikkat edin derim. Kazancı yüksek. Grubun en çok kazanan atı 8. Bir sürpriz yapabilme potansiyeline sahip 9. Çok sürprize de 7 nolu safkanı öneririm arkadaşlar. Geçiyorum. Dördüncü koşu şartlı dişi mücadele. 3 nolu safkan kalite handikap puanı ile grubun üzerinde kazanması normal sonuç olur. Dördüncü koşuda 3 nolu Omniye. 6 bu safkana rakip olabilecek safkan görünümünde arkadaşlar. Geçiyorum. Beşinci koşu Maiden. Burada da 1 nolu safkan 4 yaşının avantajı, kazancı yüksek olması, kalite handikap puanı ile grupta iyi yerde olmasıyla kazanmaya çok yakın safkandır. İşte şimdi kuma dönmezse kazanır. Aynı jokey başka bir ata deklare. O da kalite puanı yüksek veren safkan. 1, 4, 5, 7 sürpriz atlar 1 ve 7'den birisi çıkacaktır. Çıkmazsa 1 nolu safkan çok kazanır da duruyor. Bilginiz olsun.
Geçiyorum. 6. koşu yine maiden dışı mücadele. Burada da kazancı yüksek kalitede kalan atlar. At 8 kalite handikap puanıyla grubun üzerinde. Kazancı çok olan 3. Bunlardan birinin kazanması normal sonuç olur. 4 buranın sürpriz atı arkadaşlar. AGF'lerde onu veriyor zaten. Yeni koşan atlardan AGF, iyi AGF çıkarsa mutlaka ekleyin. Handikapsız atlardan AGF çıkarsa ekleyiniz. Geçiyorum. Son koşu 7. koşu şartlı dişi mücadele. Biraz çok atın şansını olduğunu gördüm ki. Eksik bırakmayalım gene. 6, 7 ve 2 nolu safkanlar. Grupta kalite handikap puanlarına baktığımda ön plana çıkan safkanlar kazancı yüksek 9, kalite puanları aynı 10, 4, 3. Diğer önereceğim safkanlar ki böyle bir grup arkadaşlar. Zor bir grup. Çok at yazmanızı öneririm. Bu 7 burada kendine uygun grup bulmuş. Ters bir koşu çıkarabilir. O yüzden önermekteyim. Ön planda tutmaktayım. Gulfstream bu kadar. Umarım faydam oluyordur. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşçakalın.